Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, zor günlerden geçiyoruz öncelikle. Ee, aciliyetiniz olmadan e, evden çıkmayalım. Klasik herkes söylüyor ama e, yapacak bir şeyimiz yani dikkat etmek sadece. Uzmanların görüşlerini dinlemek. E, böyle bir giriş yapalım dedim. İnşallah bugünlerde geçer. Sağlıklı olarak yaşamımıza devam ederiz. E, bugün yeni bir ürün incelemesiyle sizlerleyim. E, gelin hep beraber Pentel e, Sharplet iki modelini inceleyelim. E, kalemimiz öncelikle on lira on beş lira bandında satılıyor piyasada. E, bu yalnız biraz e, alt ürün olduğu için e, yani Japon yazar genelde biliyorsunuz Pentel'lerde. E, Made in China yazısını görüyoruz. E, ama bu demek olma, demek değil ki kalitesiz bir ürün. Kesinlikle öyle değil. E, fiyatının sonuna kadar hak ediyor. E, ben sıfır yedi modelini buldum. A yüz yirmi yedi olarak geçiyor. Şurada bir metal klipsimiz var. Bu altmış yetmiş liralık <laughs> ürünlerdeki klipsin aynısı. E, öyle de bir şey belirteyim, detay. E, model olarak tam A yüz yirmi yedi C olarak geçiyor. Şöyle heh, netlerse. Pentel L T D olarak yine bir yazımız var. E, gövdesi komple plastik. Uç kısmı ben biraz zorladım ama içine girmiyor. Arka kapak kısmı şöyle. E, bunların değişik gövde renkleri var. Şimdi birazdan gösteririm. Şöyle arkasında yine silgimiz var. Fiyatına göre oldukça başarılı kesinlikle. E, çok hafif gövdesi. Tam hani uzun yazı yazmak için ama şurası biraz ağrıtabilir. E, tutma kısmı plastik. Hafif böyle kauçuk bir yüzey olsa daha çok iyi olurdu aslında ama e, tabii o da maliyet olduğu için fiyatı yükselecek demektir. Şöyle basma hissiyatı oldukça tok ve kaliteli. E, penteller biraz sert basıyor. Bakın ucu hemen şöyle biraz içeri yapınca e, ucun tortusunu bırakıyor. Uç izi bırakıyor. Yani normal bir durum. Hani bozuk falan ya da herhangi bir şeyle düşünmeyin. Bozuk gibi. Hani sert alır ya bazen böyle kalemler kırarak falan, hani uç kırar. E, o şekilde bir izlenim değil. E, şöyle diğer renklerine bakalım istiyorsanız görsellerden. E, şöyle kırmızısı varmış. Ben onu hiç görmedim.
Ee, diğer renklerini zaten standart. Yani aslında sıfır dokuz sadece kahverengi olan kısmı, gövdesi siyah. Şu bendeki model aynı rengi. Mavisi var. Mor, pembe, e, açık mavi, su yeşili, o da çok güzeldir. Bir de komple siyah olan burada görselimizde. Şurada, e, sarısı da mevcut oluyor. Beyazı da var. Komple beyaz. Şöyle hatta göstereyim. Şöyle komple gövdesi beyaz olan var ve maviyle desteklenen beyaz da var. Çok çok iyi bence. Bazılarının üst kısmında Japan yazıyor. Bunda da hiçbir şey yazmıyor bendeki model gibi. Üretimle mi ilgili bilmiyorum ama sizin bilginiz varsa yorum olarak bana belirtebilirsiniz. Şöyle o açık yeşil dediğim. Ee, eBay sitesindeymiş yurt dışında. Şöyle, e, kutu içinde gösteriyor ama e, yok, buna ait değilmiş. Aynen, kusura bakmayın, onu yanlışlıkla gösterdim. E, şöyle yani gayet canlı renkleri var. İnsanın yazdıkça yazısı gelir <laughs> bunları alıp. Yani öneriyorum bu fiyat aralığında kaleme. Şöyle, e, Amazon Türkiye sitesinden bakalım istiyorsanız. Şöyle on iki lira yetmiş yedi kuruşa mavi olanı var. E, bu da çok güzel bir renk. Ondan sonra şöyle komple beyaz olanı var. on beş lira yetmiş beş kuruş, sıfır beş olanıymış. Bu sayfada denk gelmedim. Aa, evet, sıfır dokuz olan sadece bu renk diye biliyorum ben. E, kahve ve siyah renk olarak geçiyor şu şekilde. Şöyle mor olanı var. on beş lira yetmiş beş kuruş, sıfır beş. E, bunlar genelde düşüyor. Hani birkaç daha ürün alırsanız, siparişi de elli liraya tamamlarsanız kargo ücretsiz, ücretsiz oluyor. Şöyle sadece mavi olanı var, sıfır beş. Sarı olanı var, sıfır beş. Onlar da hep on beş lira yetmiş beş kuruş. Sadece siyah olanı var. on sekiz lira otuz beş kuruş. Bakın üç lira gibi bir fark var. Mavi ile arasında altı lira gibi bir fark var. Ee, belki ilerleyen zamanda düşer. Şurada sadece yeşil olanı var. sıfır beşmiş. on iki lira yetmiş yedi kuruş. He, yanında incelemesini yaptığımız Grab altı yüz de var. yetmiş dokuz lira olmuş ya. Çok ilginç. <laughs> Ben elli iki liraya almıştım. Ya tabi zamanla düşüyor. Onları takip edin derim. Sepete atın. E, ondan sonra bakalım Sharplet modelimizin bir iki tane daha rengi vardı sanırım. Ona da bakalım. Yine genelde böyle bir genel olarak bir inceleme çekmeyi düşünüyorum. Hani ürünlere bakıp yorum yapmayı veya incelemek istediğimi. Bakalım, e, artık neler gösterir hayat. <laughs> Son sayfasına da bakalım Pentel ilgili. Ee, şey de var. Kırmızı yok. Bu A üç yüz on üç modeli. O bizim modelinkinden değil. Yani ben görmedim kırmızı. Ha, bakın sadece pembe olanı var. on iki lira yetmiş yedi kuruşmuş. Ve benim model on yedi lira otuz altı kuruş. Sadece yedi adı kaldı diyor. Bu geçenlerde sanırım on üç lira mıydı? on iki lira mıydı? Öyle bir şeydi ya. Stok bitmişti. Tekrardan stoğa gelmiş. E, fiyat biraz zamlanmış. E, ya tabii çok affedersiniz. Telefonu düşürüyordum. Bakın derim, kontrol edin. Ben de on üç buçuk liraya mı aldım? on üç lira otuz beş kuruşa mı aldım ya? E, öyle bir şeydi sanırım. Yani takip edin derim. Tekrar kalemimiz ya bu fiyat aralığında en iyisi diyebilirim yine. Hafif ve basit bir şey istiyorsanız, hani basit dediğim mekanizma olarak ya da görünüm olarak öyle gösterebilir. Ama gerçekten işlevi çok büyük. Ee, yaklaşık bir on gündür falan, e, kullanmaktayım. Pek bir eksisini göremedim. Dediğim gibi malzemesi hafif. Zaten on on beş lira bandında, e, daha ne olsun ya, bu özellikleri sunuyor. E, tavsiye ediyorum sizlere, oldukça iyi. E, sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum değerli dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok dikkatli olun dediğim gibi tekrardan. E, virüs belasını en kısa sürede atlatmak istiyoruz biz de. E, tekrardan diğer incelemelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.